Bizi Bonn'a yakın bir yerde yemeğe davet etti. Restorantın ismi bir Türk restorantı. Çok güzel. Yani üst seviye bir restoran yapmış. Oraya gittik. Wolfgang bizi davet etti. Neyse, ismi Dalaman Restoran. Güzel bir şeyler yedik, içtik. Seninki, seninki derken ne aklına geliyor?
<laughs>
Ha, seninki lavaboya gitmiş. Bir bakmış orada çok güzel bir lavabo. Lavabonun önünde böyle Almanya'da meşhur iri tane fasulyeler olur.
Evet.
Adamlar o fasulyeyle aynanın önünü süslemiş. Hakikaten fasulye gibi görünüyor.
Evet.
Dedi ki, ben dedi beş altısını aldım cebime dedi.
Ne? Ne?
İstersen sen de al da dedi, ikimiz bir bölüşürüz dedi. Fasulyeyi ekeceğiz burada.
Hı. İyi.
Neyse ben gittim bir inceledim. Fasulye mermerden yapmışlar. Seninki gelmiş Alanya'ya ekmiş.
Çık.
Hala fasulye zanneder, hala bekliyor. Fikir eklememiş.
Çıkacak diye.
Bak bu kaşınıyor.
Derken hocam, derken hocam bitmedi daha.
Kaşın. Bitmedi.
Ee, Wolfgang Röcken'in kaza yapmış, araba kiralamış. İki koltuklu önde. E tabi başkan öne oturması lazım. Ön koltuğu öne itiyorsun, ben arkaya oturdum. Çantasını taşıyorum.
Hı.
Geldik otele. E hadi çık. Çık da ben de çıkayım. Bir yüklendi hocam, araba bir sallandı. Niye? Kemeri çıkarmamış. Emniyet kemerini.
Ama şimdi pusuda ben sana bir şey diyeyim. <laughs> Şimdi havan elinden sokudan başlayacak az sonra.
Siz,
Şimdi bak bu kaşındı, bu kaşındı, bu kaşındı, bu
hocam siz siz şey yapın. Konuşmaya ona fırsat
Ne,
Kaşınacak şimdi.
kaşındı.
vermeyin.
Bak şimdi
ne diyor? Kaş,
Şimdi kaşınacak.
hocam kaşındı bak.
kaşındı diyor sana.
Bu Hamburg'a gitti, ben de Münih'e gittim. Alanya'yı temsil ediyoruz şeyde standlarda.
Standarda.
Standlarda.
Turizm.
Bunu Hamburg'da P K K'lı grup elli altmış kişiyi bağırıp çağırıp basmışlar bunun standını. Bu da gitmiş tuvalete kendini kilitlemiş, telefonları kapatmış, tamam mı?
Bak. Korkuyor.
Aynı anda Alman polisi bana geldi, kartını da verdi. Bak dedi, sizin dedi Hamburg'daki standı bastılar dedi, buraya da gelebilirler dedi. Hemen bir şey olsa beni ara dedi. Ölü var mı dedim. <laughs> Ölü var mı dedim yani bizim arkadaşlar.
Benim ölmemi istiyor adam rakip diye.